Değerli arkadaşlar merhaba. Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu Bilgi Notları üçüncü derse karşınızdayım. Değerli arkadaşlar, on dokuz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde pazartesi akşamı Zoom derslerimize başlıyoruz. Zoom derslerimiz on dokuz otuzda başlıyor, yirmi iki civarında bitiyor değerli arkadaşlar. kırk dakikalık üç ders yapıyoruz. Görevde yükselme yazılı sınavında uygulanacak testlerle ilgili soru çözümü, örnek soru çözümü ve deneme çözümleri yapıyoruz değerli arkadaşlar. Sizler de aramıza katılmak isterseniz katıl butonuna tıklayarak V I P grup üyemiz olabilir ve derslerimize ücretsiz olarak katılabilirsiniz değerli arkadaşlar. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarım. Yaklaşık maliyeti eşik değerlere eşit veya bu değerleri aşan ihalelerden açık ihale usulü ile yapılacak olanların ilanları ihale tarihinden en az kaç gün önce kamu ihale bülteninde en az bir defa yayınlanmak suretiyle yapılır. kırk gün önce kamu ihale bülteninde en az bir defa yayınlanmak suretiyle yapılır. Açık ihale usulüyle yapılacak olanların ilanları ihale tarihinden en az kırk gün önce kamu ihale bülteninde en az bir defa yayımlamak suretiyle yapılır. Yaklaşık maliyeti eşik değerlere eşit veya bu değerleri aşan ihalelerden belli istekliler arasında ihale usulüyle yapılacak olanların ön yeterlik ilanları son başvuru tarihinden en az kaç gün önce kamu ihale bülteninde en az bir defa yayınlanmak suretiyle yapılır. on dört gün önce kamu ihale bülteninde en az bir defa yayınlanmak suretiyle yapılır. Belli istekler arasında ihale usulüyle yapılacak olanların ön yeterlik ilanları son başvuru tarihinden en az on dört gün önce kamu ihale bülteninde en az bir defa yayınlamak suretiyle yapılır. Yaklaşık maliyeti eşik değerlere eşit veya bu değerleri aşan ihalelerden pazarlık usulü ile yapılacak olanların ilanları ihale tarihinden en az kaç gün önce kamu ihale bülteninde en az bir defa yayımlanmak suretiyle yapılır. yirmi beş gün önce kamu ihale bülteninde en az bir defa yayınlanmak suretiyle yapılır. Pazarlık usulü ile yapılacak olanların ilanları ihale tarihinden en az yirmi beş gün önce kamu ihale bülteninde en az bir defa yayımlanmak suretiyle yapılır. Yaklaşık maliyeti eşik değerlere eşit veya bu değerleri aşan belli istekler arasında yapılacak ihalelerde Ön yeterlik değerlendirmesi sonucunda yeterliği belirlenen adaylara ihale gününden en az kaç gün önce davet mektubu gönderilmesi zorunludur? kırk gün önce davet mektubu gönderilmesi zorunludur. Belli istekler arasında yapılacak ihalelerde ön yeterlik değerlendirmesi sonucunda yeterliği belirlenen adaylara ihale gününden en az kırk gün önce davet mektubu gönderilmesi zorunludur. Yaklaşık maliyeti eşik değerin altında kalan genel bütçeye dahil daireler ve katma bütçeli idarelerin mal ve hizmet alımları ihale tarihinden en az kaç gün önce duyurulur? yedi gün önce duyurulur. Yaklaşık maliyeti eşik değerin altında kalan genel bütçeye dahil daireler ve katma bütçeli idarelerin mal ve hizmet alımları ihale tarihinden en az yedi gün önce duyurulur. İlanların elektronik araçlar ile hazırlanması ve gönderilmesi halinde açık ihale usulü ile yapılacak olanların ilan süresi kaç gün kısaltılabilir? yedi gün kısaltılabilir. İlanların elektronik araçlar ile hazırlanması ve gönderilmesi halinde açık ihale usulü ile yapılacak olanların ilan süresi yedi gün kısaltılabilir. İlan ile ihale ve ön yeterlik dokümanına elektronik kamu alımları platformu üzerinden doğrudan erişimin temin edilmesi halinde açık ihale usulü ile yapılacak olanların ilan süresi ile belli istekler arasında ihale usulü ile yapılacak ihalelerde ön yeterliği belirlenen adaylara yapılacak kırk günlük davet süresi kaç gün kısaltılabilir? beş gün kısaltılabilir. Uluslararası ilan yapılan haller dahil ön ilan yapılması halinde kırk günlük ilan ve davet süresi kaç güne kadar indirilebilir? yirmi dört güne kadar indirilebilir. Uluslararası ilan yapılan haller dahil ön ilan yapılması halinde kırk günlük ilan ve davet süresi yirmi dört güne kadar indirilebilir. Ön ilanda belirtilmesi zorunlu olan hususlar nelerdir? İdarenin adı, adresi, telefon ve faks numarası ile elektronik posta adresi, ihalenin adı, niteliği, türü ile mal ve hizmet alımlarında kalemler ve tahmini miktarlar, yapım işlerinde ise işin yapılacağı yer, yapı tekniği ve ihtiyaç programına göre tahmin edilen fiziki miktarı veya kapsamı, çerçeve anlaşma yapılıp yapılmayacağı, ihalenin yapılacağı yer, ihale ilanının yılın hangi çeyreğinde yayımlanacağı ön ilanda belirtilmesi zorunlu olan hususlardır.
Ön ilan yapılan hallerde dördüncü fıkrada belirtilen süre indiriminden faydalanabilmesi için ihale ilanının ön ilan tarihinden itibaren en az kaç gün sonra yayımlanması gerekir? kırk gün sonra yayımlanması gerekir. Ön ilan yapılan hallerde dördüncü fıkrada belirtilen süre indiriminden faydalanılabilmesi için ihale ilanının ön ilan tarihinden itibaren en az kırk gün önce yayımlanması gerekir. Ön ilan yapılan hallerde ihalenin hangi usulle gerçekleştirilmesi zorunludur? Ön ilan yapılan hallerde ihalenin açık ihale veya belli istekliler arasında ihale usullerinden biriyle gerçekleştirilmesi zorunludur. İhalelerde yasak olan fiil veya davranışlar nelerdir? Hile, vaat, tehdit, nüfuz kullanma, çıkar sağlama, anlaşma, irtikap, rüşvet suretiyle veya başka yollarla ihaleye ilişkin işlemlere fesat karıştırmak veya buna teşebbüs etmek, istekleri tereddüde düşürmek, katılımı engellemek, isteklere anlaşma teklifinde bulunmak veya teşvik etmek, rekabeti veya ihale kararını etkileyecek davranışlarda bulunmak, sahte belge veya sahte teminat düzenlemek, kullanmak veya bunlara teşebbüs etmek, alternatif teklif verebilme halleri dışında ihalelerde bir istekli tarafından kendisi veya başkaları adına doğrudan veya dolaylı olarak asaleten ya da vekaleten birden fazla teklif vermek, on birinci maddeye göre ihaleye katılamayacağı belirtildiği halde ihaleye katılmak, ihalelerde yasak olan fiil veya davranışlardır. İdarelerce mal veya hizmet alımları ile yapım işlerinin ihalelerinde hangi usuller uygulanır? Açık ihale usulü, belli istekler arasında ihale usulü, pazarlık usulü uygulanır. Hangi ihaleler belli istekler arasında ihale usulüne göre yaptırılabilir? Yapım işleri, hizmet ve mal alım ihalelerinden işin özelliğinin uzmanlık veya ileri teknoloji gerektirmesi nedeniyle açık ihale usulünün uygulanamadığı işlerin ihalesiyle yaklaşık maliyeti eşik değerin yarısını aşan yapım işi ihaleleri belli istekler arasında ihale usulüne göre yaptırılabilir. Belli istekler arasında ihale usulü ile yapılan bir ihale hangi durumda iptal edilir? İhaleye davet edilebilecek aday sayısının beşten az olması veya teklif veren istekli sayısının üçten az olması halinde ihale iptal edilir.
Pazarlık usulü ile ihale hangi hallerde yapılabilir? Açık ihale usulü veya belli istekler arasında ihale usulü ile yapılan ihale sonucunda teklif çıkmaması, doğal afetler, salgın hastalıklar, can veya mal kaybı tehlikesi gibi ani ve beklenmeyen veya idare tarafından önceden öngörülemeyen olayların ortaya çıkması üzerine ihalenin ivedi olarak yapılmasının zorunlu olması, savunma ve güvenlikle ilgili özel durumların ortaya çıkması üzerine ihalenin ivedi olarak yapılmasının zorunlu olması, ihalenin araştırma ve geliştirme sürecine ihtiyaç gösteren ve seri üretime konu olmayan nitelikte olması, ihale konusu mal veya hizmet alımları ile yapım işlerinin özgün nitelikte ve karmaşık olması nedeniyle teknik ve mali özelliklerinin gerekli olan netlikte belirlenememesi, idarelerin yaklaşık maliyeti iki yüz yirmi beş bin dört yüz üç liraya kadar olan mamul, mal, malzeme veya hizmet alımları pazarlık usulü ile yapılabilir. Pazarlık usulü ile yapılan bir ihalede hangi hallerde ilan yapılması zorunlu değildir? Doğal afetler, salgın hastalıklar, can veya mal kaybı tehlikesi gibi ani ve beklenmeyen veya idare tarafından önceden öngörülemeyen olayların ortaya çıkması üzerine ihalenin ivedi olarak yapılmasının zorunlu olması, savunma ve güvenlikle ilgili özel durumların ortaya çıkması üzerine ihalenin ivedi olarak yapılmasının zorunlu olması, idarelerin yaklaşık maliyeti iki yüz yirmi beş bin dört yüz üç liraya kadar olan mamul, mal, malzeme veya hizmet alımları hallerinde ilan yapılması zorunlu değildir. Hangi hallerde ihtiyaçların ilan yapılmaksızın ve teminat alınmaksızın doğrudan temini usulüne başvurulabilir? İhtiyacın sadece gerçek veya tüzel kişi tarafından karşılanabileceğinin tespit edilmesi, sadece gerçek veya tüzel tek kişinin ihtiyaç ile ilgili özel bir hakka sahip olması, mevcut mal, ekipman, teknoloji veya hizmetlerle uyumun ve standartizasyonun sağlanması için zorunlu olan mal ve hizmetlerin asıl sözleşmeye dayalı olarak düzenlenecek ve toplam süreleri üç yılı geçmeyecek sözleşmelerle ilk alım yapılan gerçek veya tüzel kişiden alınması, Büyükşehir Belediyesi sınırları dahilinde bulunan idarelerin altmış yedi bin altı yüz on üç lira, diğer idarelerin yirmi iki bin beş yüz yirmi dört Türk lirasını aşmayan ihtiyaçları ile temsil ağırlama faaliyetleri kapsamında yapılacak konaklama, seyahat ve İ A Ş'ye ilişkin alımlar, idarelerin ihtiyacına uygun taşınmaz mal alımı veya kiralanması, özelliğinden ve belli süre içinde kullanılma zorunluluğundan dolayı stoklanması ekonomik olmayan veya acil durumlarda kullanılacak olan ilaç, aşı, serum, antiserum, kan ve kan ürünleri ile ortez, protez gibi uygulama esnasında hastaya göre belirlenebilen ve hastaya özgü tıbbi sarf malzemeleri, test ve tetkik sarf malzemeleri alımları, milletler arası tahkim yoluyla çözülmesi öngörülen uyuşmazlıklarla ilgili davalarda kanun kapsamındaki idareleri temsil ve savunmak üzere Türk veya yabancı uyruklu avukatlardan ya da avukatlık ortaklıklarından yapılacak hizmet alımları, sekiz bir bin dokuz yüz kırk üç tarihli ve dört bin üç yüz elli üç sayılı kanunun yirmi ikinci ve otuz altıncı maddeleri uyarınca Türk veya yabancı uyruklu avukatlardan hizmet alımları ile fikri ve sınai mülkiyet haklarının ulusal ve uluslararası kuruluşlar nezdinde tescilini sağlamak için gerçekleştirilen hizmet alımları, Türkiye İş Kurumu'nun yirmi beş altı iki bin üç tarihli ve dört bin dokuz yüz dört sayılı kanunun üçüncü maddesinin altı, üçüncü maddesinin B ve C bentlerinde sayılan görevlerine ilişkin hizmet alımları ile yirmi beş sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli ve dört bin dört yüz kırk yedi sayılı İşsizlik Sigortası Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinin yedinci fıkrasında sayılan görevlerine ilişkin hizmet alımları, Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçilmesi, anayasa değişikliklerine ilişkin kanunların halk oyuna sunulması, milletvekili genel ve ara seçimleri, mahalli idareler ile mahalle muhtarlıkları ve ihtiyar heyetleri genel ve ara seçimi dönemlerinde Yüksek Seçim Kurulu'nun ihtiyacı için yapılacak filigranlı oy pusulası kağıdı ile filigranlı oy zarfı kağıdı alımı, oy pusulası basımı, oy zarfı yapımı hizmetleri ile bu seçimlere yönelik her türlü seçim malzemelerinin alımı ile yurt dışı seçim harcamaları, il seçim kurulu başkanları tarafından alınacak oy pusulası basım hizmeti alımı hallerinde ihtiyaçların ilan yapılmaksızın ve teminat alınmaksızın doğrudan temini usulüne başvurulabilir. Değerli arkadaşlar, dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu bilgi notları üçüncü ders burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.